KARE KOD MEDYA kanalından herkese merhabalar. Transferde dört büyüklerle ismi geçen oyuncuları değerlendirdiğimiz ve size tanıttığımız Kimdir videomuzun yeni bir bölümünde Mertcan'la birlikteyim bugün. Aslında ismi hem Fenerbahçeli hem Beşiktaş'ta anıldığı için bir ortak video gibisinden bir video hazırlayacağımız Nikola Kalinic'i konuşacağız bugün. Oyuncunun çok büyük bir kariyeri olduğunu hepimiz biliyoruz. Önemli takımlarda forma giydiğini de biliyoruz. Artık kariyerinin son döneminde de Süper Lig'den alışkın olduğumuz üzere yaşlı forvet getirerek ondan katkı almak isteyen önümüzde iki kulüp var. Bu anlamda da Mertcan'a ben şimdi söz vereceğim ve Mertcan bize ilk önce Nikola Kalinic kimdir, nasıl bir oyuncudur ve neleri iyi yapar saha içinde bunları bize anlatacak. Buyur abi.
Ya öncelikle Burak Yılmaz'ı kaybeden bir Beşiktaş ve Vedat Muriç'i kaybetmesi beklenen, belki de bu video yayınlandığında artık satılmış olur bilmiyorum. Bir Fenerbahçe var. Oyuncuyla daha ciddi ilgilenen kulüp Beşiktaş aslında. Yani en azından bize ulaşan bu, basında gördüğümüz bu. Ya ben mesela Burak Yılmaz'dan çok çok farklı bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Bence taban tabana zıtlar. Ben Kalinic'in böyle hedef santrafor, tek santraforlu düzende işte arkasında sadece işte onu besleyecek, kendisi skor katkısı yapmayacak oyuncularla başarılı olabileceğini düşünmüyorum. Aslında biraz işleyen takımın birçok şeyi yapabilen bir golcüsü olarak rol alabilecek bir oyuncu. Çift forvetli düzende hatta ben kendisinin daha verimli olabileceğini düşünüyorum. Fiorentina dönemi dışında zaten gol sayıları çok fazla yüksek değildi. Fiorentina döneminde zaten Kalinic'in Avrupa sahnesine adını kazıdığı tabiri caizse prime dönemiydi. Stoperlerle böyle savaşmayı, boğuşmayı seven bir oyuncu. Hücumda daima çevresindeki oyuncuları rahatlatmaya çalışan bir profilde. Ve hem İtalya'da hem İspanya'da forma giydi. Çok farklı dizilişlere adapte olabilecek bir oyuncu. Çok farklı dizilişlerde de forma giydi. Özellikle o 16-17 Fiorentina'sı her maça farklı taktikle çıkıyordu neredeyse. Verim almak için bana göre etrafına böyle gole yakın kaliteli futbolcular yerleştirmek gerekiyor. Bilmiyorum yani Fenerbahçe'de mesela Mame Thiam bu anlamda uygun bir profil olarak düşünülebilir sola koyduğunuzda. Ya da mesela benim hani aklıma gelen arkasına bir Talisca koyduğunuzda çok çok verimi artacaktır ikisinin de. Ya da ne bileyim bir Henry Onyekuru olabilir. Tabii Beşiktaş'ın bu anlamda biraz oyuncu profillerinin Kalinic'e uyuşmadığını düşünüyorum ben. Prime döneminde etrafında Chiesa'nın işte en genç olduğu dönemler olsa da yani çok kaliteli bir futbolcuydu yine. Chiesa, şu an Juve forması giyen Bernardeschi, işte Atalanta'daki şu an Atalanta forması giyen Ilicic vardı. Onlarla birlikte inanılmaz bir uyum yakalamıştı. Şu anda kariyeri biraz düşüşte. Bence Atletico Madrid adına Doğru bir tercihti. Yani ben iyi bir yedek olacağını düşünüyordum 4-4-2 düzeninde ama aslında tutmadı Kalinic. Geçen sezonda zaten Roma'da kiralık geçirdi. Biraz Dzeko'nun yedeğiydi diyebiliriz. Yani uzun boylu, çok kuvvetli bir santrafor ama böyle kesinlikle hantal da değil. İki ayağını da iyi kullanabilir. Çok iyi bir bitirici değildir bence Kalinic. Yani ve yani böyle işte ne bileyim araya top attığınızda koşup alamaz, alıp gidemez. Ama ileride top tutabilir, fiziklidir. Dediğim gibi stoperlerle boğuşmayı oldukça sever.
Yani şimdi Beşiktaş üzerinden baktığımızda Beşiktaş adına bir soru sormak istiyorum sana. Yani Burak Yılmaz'ın 35 yaşında olduğu için Beşiktaş'tan ayrıldığı ve Lille gittiği konuşuluyor. Şimdi ve Nikola Kalinic'in de aslında 35 olmadan oyun temposunun biraz daha sallantıda olduğunu ve inişler yaşadığını biliyoruz. Sırf isminden dolayı Beşiktaş'ın Nikola Kalinic'in maliyetini karşılaması sence doğru bir karar mı? Yoksa piyasadan başka bir şekilde daha mantıklı bir kiralama seçeneği de bulabilir mi Beşiktaş?
Ya öyle bir sordun ki zaten evet mantıklı diyemem ama zaten demeyecektim. Ya Burak 35 yaşında, Kalinic de yanlış bilmiyorsam 32 yaşında. Burak kendine çok iyi bir bakan bir futbolcuydu ve en azından şunu biliyorsunuz ki Burak kulübü FIFA'ya şikayet etmez zaten. Yani TFF'ye de biliyor da ya da kulübe ihtar çektirmezdi. Yani Kalinic konusunda hani Burak kadar emin olamıyorum tabii ki buna. Kalinic de bu arada bayağı nevi şahsına münhasır bir tiptir. Yani değişik açıklamaları, değişik kararları falan var. Hatta şu an Hırvatistan milli takımı forması giydiği bir fotoğraf var. Kalinic yedek kalacağını öğrenince milli takımdan falan ayrılmıştı bu 2018 Dünya Kupası sürecinde. Sonrasında da işte final yaptılar. Madalyayı almadı falan, bayağı bir kaos ortamı. Ya ben çok doğru bir transfer olacağını düşünmüyorum. Çünkü maliyeti de dediğin gibi az olmayacak. Oyuncunun ne olursa olsun bir ismi var ve hani yıllardır da Serie A ve La Liga dışına çıkmadı. Serie A'nın da hep üst düzey takımlarında oynadı. La Liga'da da yine aynı şekilde Atletico Madrid'de. Yani illa hedef güçlü, kuvvetli bir oyuncu almaksa güçlü oyuncu her yerde var. Ama hani o profilde bir oyuncu almak yanlış mı dersen ligimiz özelinde her türlü güçlü futbolcuların başarılı olma şansı var ama bence Beşiktaş'a şu an öncelikle bir golcü lazım. Yani tırnak içinde golcü diyorum. Çünkü ya Burak sahadayken Burak'tan iyi kötü her türlü bir gol katkısı alıyordunuz. Yani gününde olmayan bir Burak bile gole çok yakın bir oyuncuydu. Kalinic'in oyuncu kartında ben böyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Dediğim gibi biraz etrafı tıkır tıkır işlediğinde onları tamamlayan bir oyuncu tipi Kalinic. Tabii ki yani öyle 20 golü bulduğu sezonlar falan var ama çok fazla değil. Yani genel olarak bir santrafora göre gol sayıları aslında düşük. Maliyet konusuna gelecek olursak son olarak orada da aslında bir açmaz var. Şöyle bir açmaz var. Oyuncu Atletico Madrid'den bonservisini talep ediyor. Zaten kontratının bitmesine bir yıl kaldı.
Atletico Madrid'in buna nasıl yaklaşacağını henüz bilmiyoruz ama burada da iki türlü de Beşiktaş sıkıntıya girebilir. Şimdi Beşiktaş bonservis ödeyecek durumda değil. Dolayısıyla muhtemelen oyuncuya dediler ki bonservisini al öyle görüşelim. Fenerbahçe'de de çok zaten benzer bir durum var. Serbest kaldığı takdirde bu sefer bence Türkiye dışında talipleri de olacak. Bu sefer oyuncunun Türkiye'yi seçme ihtimali azalıyor. Ve artı tabii ki doğal olarak oyuncu bir imza parası da isteyecek. Böyle bir açmaz mevcut. Bilmiyorum transfer gerçekleşir mi gerçekleşmez mi ama çok çok pozitif değilim. Yine de Kalinic'in hala yapabilecek bir şeyleri olduğunu da düşünüyorum.
Ağzına sağlık abi. Bugünlük bizden bu kadar diyelim. Eğer videomuzu beğendiyseniz videoyu beğen tuşuna basmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de bize abone olarak destek olmayı sürdürebilirsiniz. Yeni bir Kimdir videosunda görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.